Yukarıda depoda bulunan kutuların tamamını kolilere dokuzar dokuzar ya da on ikişer on ikişer yerleştirebilmek için on tane daha kutuya ihtiyaç vardır. Bu depodaki kutu sayısı üç basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre depoda en az kaç tane kutu vardır diye soruluyor. Şimdi kutuların tamamına A dersek eğer, burada dokuzar dokuzar yerleştirildiğinde on tane daha kutuya ihtiyaç varmış. Ve aynı şekilde on ikişer on ikişer yerleştirildiğinde de yine on tane daha kutuya ihtiyaç varmış. Biz bunları, yani koli sayısına x deyip her koliye de dokuz tane kutu yerleştirildiğini gösterip dokuz x olarak ifade ederiz. Ve burada on tane daha kutuya ihtiyaç olduğunu eksi on şeklinde göstermiş oluruz. Şimdi burada biz dokuz x ve on iki y'nin ortak katına bakabilmemiz için buradaki onları karşı tarafa atalım. Yani her tarafı onla toplayalım aslında. Bunu yapmak istiyoruz. A artı on eşittir dokuz x eşittir on iki y. Şimdi burada dokuz x ve on iki y'nin ortak katlarına bakalım. dokuz x ve on iki y'nin ortak katını bulmak için dokuz ile on ikinin ekokunu alalım. ikiye bölüyorum dokuza altı, ikiye böldüm dokuza üç, üçe bölüyorum üçe bir, tekrar üçe böldüm bir. ikinin karesi çarpı üçün karesinden dört çarpı dokuzdan otuz altı olduğunu görüyorum. Yani en küçük ortak katları otuz altı. Bu da bana aslında şunu gösteriyor. Yani A artı on değeri otuz altı ve katlarından oluşacakmış aslında. Şimdi otuz altı olabilir, yetmiş iki olabilir, yüz sekiz, yüz kırk dört şeklinde bu devam edecek. Burada bizim aradığımız toplam kutu sayısını A olarak kabul etmiştik ve buradaki kutu sayısı da üç basamaklı bir doğal sayı olup en az kaç değerine sahip olabilir? Bize bunu soruyor aslında. Şimdi A artı on otuz altı olursa burada A iki basamaklı olacağı için bu değer sağlamayacak. Yine aynı şekilde yetmiş ikiyi alamıyorum. yüz sekiz için bakacak olursam burada da yüz sekizden onu çıkartırsam A'yı doksan sekiz buluyorum. O halde yüz sekiz de olamıyor. yüz kırk dörde baktığımda ise yüz kırk dörtten on çıkarırsak eğer burada A'nın yüz otuz dört olduğunu görürüz ve bizim aradığımız koşulu da sağlamış oluyor. Yani üç basamaklı bir doğal sayı koşulu da sağlanıyor. O halde doğru cevabımız B seçeneği oluyor.